Burası Tokat. Binlerce yıllık tarihi, kültürü, bir açık hava müzesi hüviyetinde bünyesinde barındıran şehir. Şimdi biz Tokat Belediyesi olarak geçmişin ihyası, geleceğin inşası ilkesiyle şehrimizi geleceğe taşıyoruz. Gücümüzü Tokatlı hemşerilerimizden alıyor, her yeni günde Tokat'ımızı bir adım daha ileri taşımak için çalışıyoruz. Büyük Tokat idealiyle projeler üretiyor, durmadan, yorulmadan çalışarak projelerimizi hayata geçiriyoruz. 8,5 yılda yatırımlarımızın bedeli 3 milyar Türk lirasını aştı. Kanal Tokat ile içinden ırmak geçen güzel şehrimize yakışan bölgenin cazibe merkezi olan projemizi hayata geçirdik. Meydan projesiyle şehrimizin 35 yıllık hayalini gerçeğe dönüştürdük. Sulu Sokak Tarihi Kent Meydanı'nı açık hava müzesine dönüştürdük. Şehir parkımız başta olmak üzere şehrimize nefes olan onlarca sosyal alanı hemşerilerimizle buluşturduk. 10.000 metrekare alanda kapalı pazar yerini hemşerilerimizle buluşturduk. Türkiye'de bir ilk olan çamurdan elektrik üretimi tesisi projesini hayata geçirdik. Tarih kokan sokaklarımızı, meydanlarımızı restore ederek Tokat turizmine kazandırdık. Yüzme havuzları, spor kompleksleri, eğitim merkezleri gibi projelerin yanında çok sayıda sosyal projeyi gençlerimiz ve çocuklarımızla buluşturduk. Hanım kardeşlerimizin sosyal hayattaki yerlerini en güçlü şekilde almaları için Hanımeli Kültür ve Sanat Merkezleri projelerimizi gerçekleştirdik. Engelli bireylerimiz için hayata geçirdiğimiz Engelsiz Şehir projemiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden aldığımız ödülle taçlandı. Şehrin merkezindeki vahşi çöp depolama alanını rehabilite ederek lavanta bahçesine dönüştürdük. 3 milyon metrekareden daha fazla üst yapı hizmetini şehrimize kazandırdık.
237 kilometre uzunluğunda altyapı hizmeti gerçekleştirdik. 115 bin fidanı toprakla buluşturduk. 337 bin metrekare yeni yeşil alan oluşturduk. 540 bin metrekarelik bir alanda Tokat'ın 50 yılına damga vuracak yeşil küçük sanayi sitesi çalışmalarını başlattık. Tokat'ın 50 yıllık su ihtiyacını karşılayacak Dartaş İçme Suyu Barajımız yakın zamanda su tutmaya başlayacak. Bölgenin en güzel millet bahçesi Gümenek Millet Bahçesi'ni 2023 yılında hemşerilerimizin hizmetine sunmak için çalışıyoruz. 52 bin metrekarelik alanda Engelsiz Yaşam Merkezi projesinde biz de varız dedik. Tokat'ımızın sembollerinden Tokat Kalesi'ni restore ederek yeniden şehrimizin turizmine kazandırıyoruz. Kale dibindeki kentsel dönüşüm projemizi hayata geçiriyoruz. Büyüklük ve kapsam bakımından Türkiye'ye örnek olacak sokak hayvanlarını koruma projemiz TOSAP için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yaşayan şehir Tokat için meydanlarımızı birbirinden güzel etkinliklerle renklendiriyoruz. Her koşulda ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın yanında oluyoruz. Bir şehri sevmek, onun için emek vermekle olur. Tokat'ımız ve aziz hemşerilerimiz için projeler üretmeye, ürettiğimiz projeleri hayata geçirerek Tokat'ımızı geleceğe taşımaya devam ediyoruz. Değerlerimizden aldığımız güçle Tokat'ımıza değer katmak için çalışıyoruz. Çünkü Tokat'a değer.